Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzunca bir süre oldu görüşmeyeli, bir ay kadar. Ee, bu süre zarfında video paylaşamadım. Ee, ama sizlerden gelen soruları elimden geldiği kadar cevaplamaya çalıştım. Ee, takip ettim, öyle söyleyeyim. Ee, neden video paylaşamadım? Hem e, evi taşıdım, ee, öyle bir durumumuz oldu. Bir önceki videolarımda da bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ve de işlerimin yoğunluğu dolayısıyla e, video çekip e, paylaşma fırsatım olmadı. Aslında o da video paylaşmak da çok da kolay olmuyor. Çünkü bir konu belirlemeniz gerekiyor. Onun üzerine çalışmanız gerekiyor. Bilginiz yoksa. Videoyu çektikten sonra da işin editleme kısmı, paylaşma kısmı uzunca bir zaman alıyor. Tabii hiçbir şey emeksiz olmaz. Bu yüzden epeyce bir süre video paylaşamadım. Ama hiçbir problem yok. Sizlerle birlikteyim yine. Videomun konusuna geçmeden önce son günlerde ülkemizde yaşanan, ülkemizin çeşitli yerlerinde yaşanan yangınlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Aslında benim okumuş olduğum bölüm dolayısıyla çokça üzüldüğüm, çok içerlediğim bir durum bu. Önce tabii Allah orada çalışan e, ekiplerin yardımcısı olsun. E, işleri gerçekten çok zor. Yani bir yerde durduruyorlar, başka bir yerde başlıyor yangın. E, orayı bırakıp oraya koşuyorlar. Yardım eden herkesten de Allah razı olsun tabii. Çünkü birçok gönüllü insan da e, memleketlerinden çıkıp e, yangın bölgelerine akın akın gidiyorlar. Tabii çok üzücü bir durum. E, İnşallah böyle şeyler bir daha yaşanmaz. E, tabii nacizane tavsiyem de şu olabilir. Yani pikniğe gideceğiz tabii ki. Gittiğimizde çay yapacağız, mangal yapacağız ama tabii bu işleri yaptıktan sonra da arkamıza baktığımızda yanan bir ateş bırakmayalım arkadaşlar. Küçük bir kıvılcım bile, havalar zaten şu sıralar çok sıcak. Bunun etkisiyle kendiliğinden alev alıp büyüyüp önüne geçilemeyecek yangınlara sebep olabiliyor. Bu konuda biraz daha dikkatli olalım lütfen. Dedikten sonra gelelim videomuzun konusuna arkadaşlar. Videomuzun konusu malum geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi bir Y K S üniversite sonuçları açıklandı arkadaşlar. Ben de düşündüm ne çekebilirim, hangi konuyu ele alabilirim diye. Bu fikir geldi aklıma. Dedim hem bir böyle bir video çekeyim hem de kendi o zaman tercih yaptığım dönemlerde yaşamış olduğum tecrübeleri, daha doğrusu yaptığım hataları arkadaşlarına yapmaması için belki faydam dokunması adına sizlerle paylaşmak istedim. Aslında bir tavsiye videosu olacak arkadaşlar bu. Şimdi öncelikle arkadaşlar üniversite sınavı sonuçları açıklandı. İnşallah herkes için en hayırlısı olur. Herkes dilediği yere, istediği bölüme, istediği üniversite yerleşir dedikten sonra öncelikle arkadaşlar birinci maddemiz olarak üniversite tercih ve kontenjan kılavuzu bildiğiniz üzere ÖSYM'nin sitesinde yayınlanıyor. Tabi buna şöyle dikkat edin. Benim o dönemlerde bir arkadaşım eski kılavuzu indirip onun üzerinden tercih yapmıştı ve bütün yaptığı tercih çöp olmuştu. Allah korusun, buna dikkat edin. İlk önce bu tercih kılavuzunu ve kontenjan kılavuzunu indirip bir okuyun derim arkadaşlar. Ben yazacağınız bölümleri, tercih edeceğiniz bölümleri de ayrı bir müsvedde kağıda çıkartıp bu tercih kılavuzunu ve kontenjan kılavuzunu okumanızı öneririm. İkinci maddemiz ise arkadaşlar, boş bir temiz kağıda yazdığınız bölümlerin yanlarına, ilk defa giren arkadaşlar bilmeyebilir ama daha önce girmiş arkadaşlar bunu bilecektirler. Bazı bölümlerin özel koşulları oluyor arkadaşlar. Bunlar burs, ücret, özel koşullar, hazırlık sınıfı gibi. Bunları da yanlarına, yan taraflarına yazmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü tercih yaparken bir nebze de olsa bu kriterlere göre tercihlerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Üçüncü madde ise arkadaşlar, bu ilk saydığım iki maddeden aslında daha önemli bir konu. Geçmiş dönemlerde, daha doğrusu eskiden üniversite tercihleri puana göre yapılırdı. Ama şu an durum öyle değil. Tercihlerinizi arkadaşlar başarı puanına göre değil, başarı sıralamanıza göre yapmanız gerekiyor. Buna özellikle çok dikkat etmenizi öneririm. Dördüncü maddemiz ise arkadaşlar, biliyorsunuz devlet üniversitesi tercih edebileceğiniz gibi yabancı üniversiteleri de tercih edebilirsiniz. Vakıf üniversitelerini de tercih edebilirsiniz. Yurt dışındaki bir üniversiteyi de tercih edebilirsiniz. Bunları tercih listenize yazarken bir tane birinden, bir tane birinden, bir tane birinden şeklinde değil de gruplayarak, örnek veriyorum otuz tercih yapma hakkınız var. Siz ilk altı yedi sıraya devlet üniversitelerini, sonraki altı yedi sıraya yabancı üniversiteler, sonraki altı yedi sıraya özel üniversiteleri yazabilirsiniz. Bu şekilde gruplayarak tercih yaptığınızda daha doğru tercih yapmış olacaksınız. Buna da dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer maddemize. Beşinci maddemiz. Bu da çok kafa karıştıran bir aslında konu. Benim de çevremde tanıdıklarım, ilk defa üniversiteye giren eş dost akrabalardan bu konu hakkında bilgi almak isteyen çok insan oldu çevremde. Benim de tabii bununla ilgili edindiğim tecrübelerim var. Arkadaşlar bu konu şu. Diyelim sıralamanız otuz bindesiniz. Şimdi doğal olarak, haklı olarak arkadaşlar şöyle kafalarına şöyle bir soru oluşabiliyor. Ya benim tercihim, benim başarı sıralamam otuz binde. Ama ben sıralamada hangi aralıklarda tercih yapacağım, yapmam gerekir. Bu konu hakkında birçok insanın kafasında, birçok adayın kafasında soru işareti kalabiliyor arkadaşlar. Yani tabii ki sıralamanız otuz binde ise direkt otuz binde alan bölümleri tercih etmeyeceksiniz. Bunun bir aralığı var, bir matematiksel hesaplaması var arkadaşlar. Bu aralığı çok basit bir hesapla şöyle belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, sıralamanız otuz bin. Sıralamanın yarısı kadar ve yarısı kadar fazlalığı aralığında tercihinizi yapabilirsiniz. Ne demek istedim? Yani benim sıralamam otuz bin, yarısı kadar on beş bin, yarısı kadar fazlası kırk beş bin. Yani ben on beş bin ve kırk beş bin aralığındaki üniversiteleri ve bölümleri tercih edebilirim anlamına geliyor. Siz de bu şekilde tercihinizi yapmaya özen gösterin. Yani şöyle de bir durum var. Diyelim sıralamanız az önce dediğim gibi otuz bin ama gidip iki binde üç bindeki yerleri yazarsanız arkadaşlar, gerçekçi olalım, tercihleriniz ya da tercihiniz olumsuz sonuçlanacaktır. Bu yüzden bu konu önemli. Bir diğer madde ise arkadaşlar altıncı madde. Tercihlerini yaptınız, sonuçlarınız açıklandı. Bir fakülteye, bir bölüme yerleştiniz veya yerleşemediniz. Bu bölüme kayıt yaptırın veya yaptırmayın arkadaşlar. Zaten kayıt yaptırdığınızda herhangi bir problem yok.
Ee, ama yerleştikten sonra gitmezseniz, bir dahaki seneye bırakırsanız arkadaşlar başarı katsayınız yarı yarıya düşecektir ve bu da sizin için olumsuz bir durum arkadaşlar. Tercihlerinizi bu yüzden doğru yapın, istediğiniz yerlere yazın, mantıklı tercih yapın ve yerleştiğiniz bölüme de gidin. Bir diğer madde ise arkadaşlar yedinci madde, yeni açılan ve taban puanı belli olmayan bölümlerin sıralaması tercih kılavuzunda üç tane küçük tire şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Bu bölümleri tercih ederken de o bölümün diğer yakın bölgelerde olan üniversitedeki puan ve sıralamasına bakarak kıyaslama yaparak tercihinizi yapabilirsiniz. Bir diğer madde ise arkadaşlar lütfen bunu yapmayın. Yani bir okumak için, bir bölüm okumak için, bir bölüm okuyayım yeter, üniversite mezunu desinler diye tercih yapmayın arkadaşlar. Sonuçta yaptığınız tercihlerde örnek veriyorum bir bölüme yerleşebilirsiniz. Buradan kalkıp, memleketinizden kalkıp başka illere, oralarda dört beş yılınızı geçirip hem size yazık, hem zamanınıza yazık, hem ailenize yazık. Bu yüzden gerçekten istediğiniz bölümlere yerleşmeye çalışın. Bunun için gayret gösterin. Yani eş, dost, akraba okudu desin diye tercih yapmayın arkadaşlar. Emeğinize yazık olmasın. Bir sonraki madde ise arkadaşlar tercihlerinizi yaparken tercih ettiğiniz üniversitenin size sunmuş olduğu kampüs olanakları, ulaşım imkanları, yurt, barınma ve yemek durumu, o bölümün o üniversitede yabancı dil sınıfı var mı yok mu, bulunduğu şehir, oradaki insanlar, o insanların öğrencilere bakış açıları, burs durumu, o bölümün o üniversitede ek ücret alınıp alınmadığı, bu gibi durumlara dikkat ederek arkadaşlar tercihlerinizi yapın. Sonrasında her şey için çok geç olabilir. Ve son maddede arkadaşlar aileniz istiyor diye istemediğiniz bir bölümü tercih etmeyin arkadaşlar. Tabii ki ailelerimiz bu konuda önemli. Bu, bu yaşa gelene kadar, üniversite sınavı zamanına gelene kadar maddi manevi birçok desteği bize sağlıyorlar. Tabii ki fikirlerini alacağız. Bu konuya diyecek hiçbir şeyim yok. Ancak siz radyo ve televizyon okumak istiyorsunuzdur. Aileniz size inşaat mühendisi ol, makine mühendisi ol, diş hekimi ol diyebilir. Her aile oğlunun, kızının doktor olmasını, avukat olmasını ister. Ama realde işler böyle değil. Sonuçta bu bölümü siz okuyacaksınız. Belki ailenizden uzak bir yerde üniversite okuyacaksınız. Orada gidip dört beş yılınızı geçireceksiniz. Ve en farklı boyutu da okul bittikten sonra bütün hayatınız boyunca siz bu bölümü meslek olarak yapacaksınız. Kimse istemediği bir bölümü okuyup da bunu meslek edindikten sonra sabahları işe istemeyerek gitmek istemez herhalde. O yüzden aile baskısıyla değil, gerçekten kendi istediğiniz bölümleri yazmaya çalışın arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Çok profesyonel bir tavsiye eğitim videosu olmayabilir. Tamamen ben kendi görüşlerimi paylaştım zaten ve edindiğim tecrübeleri, yapmış olduğum hataları sizler de yapmayın diye bu videoyu paylaşmak istedim sizlerle. Belki bir arkadaşımız saydıklarımın arasından bir, bir küçük maddeye dikkat ederek belki hatasından geri dönebilir. Öyle bir şey olsa da ne mutlu bana. Videomu faydalı bulduysanız arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sorularınız olduğu takdirde ise arkadaşlar bu video ile ilgili olur, diğer paylaşmış olduğum videolarla ilgili olur. Yorum kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya, cevaplamaya çalışırım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.